Kesik Minare'nin adı nereden mi geliyor? Hadi gelin birlikte bakalım. Kale içinde Helenistik ve Roma dönemlerinde kentin agorası olarak kullanılan bir alanda ikinci yüzyılda bir tapınak inşa edildi. Bu tapınak beşinci veya altıncı yüzyıllarda Meryem Ana adına onurlandırılmış bir kiliseye dönüştürüldü. Yapı Sultan ikinci. Beyazıt'ın oğlu Şehzade Korkut'un Antalya'da bulunduğu dönemde camiye dönüştürüldü ve Yeni Cami adını aldı. bin dokuz yüz seksen beş yılında kale içinde büyük bir yangın çıktı ve yeni caminin bulunduğu semt tamamen yandı. Yangında caminin külahı da yandığından halk tarafından bu camiye Kesik Minare adı verildi. iki bin on yedi yılında tarihi caminin tekrar açılması için çalışmalar başladı. Cami on Ocak iki bin yirmi iki tarihinde tam yüz yirmi altı yıl sonra yeniden açıldı. Siz de bu camiyi görmek istiyorsanız kale içine gelebilirsiniz.